Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz müminler, bugünkü dersimizde İslam'a göre zifaf adabı ve cinsi münasebette nelere dikkat edilmeli ondan bahsedeceğiz. Zifaf öncesinde şunlara dikkat edersek yerinde olur. Damat o gece içeri girdiğinde gelin hanıma selam versin. Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den Hazreti Ali aleyhisselama şöyle buyurduğu naklolunur. Ey Ali, gelin damadın evine geldiğinde damat gelinin ayakkabılarını çıkarsın ve uygun bir yere oturtup ayaklarını yıkasın ve suyunu evin müsait bir yerine serpiştirsin. Eğer böyle yaparsa fakirlik evlerinden uzaklaşır, zenginlik girer. Allah'ın rahmeti ve bereketi gelinin üzerine iner. Delilik, cüzzam ve alaca hastalığından korur. Evet, Yüce Peygamberimiz Hazreti Ali Aleyhisselam'a o zifaf gecesinde böyle güzel bir sünnetten bahsetmiş ki bizler belki bunu erkekler olarak gururumuza yediremeyiz. Ama gerçekten Yüce Peygamberimiz bunu böyle buyurmuş ki daha baştayken gelinin eşine karşı bir muhabbet, sevgi oluşmasına vesile olacağını düşünerek böyle bir öneride bulunmuş. Yine bu gecede gelin ve damat her ikisi de abdest alsınlar. Bu hem temizlik açısından iyidir hem de onların manevi ruhiyelerine etki edecektir. Damat adayımız o gece geline küçük de olsa bir hediye alsın ve versin. Damat geline hediyesini verdikten sonra zülfünden tutarak şu şekilde dua etsin. Ya Rabbi, bu senin emanetindir ki bana verdin ve senin desturun üzere onu kendime helal ettim. Eğer bu emanetten bana bir evlat nasip edersen onu göz aydınlığı karar kıl.
Onu şeytandan koru. Günahlardan sakınan, dinine bağlı kul eyle ve Muhammed ve aline taraftar kıl. Dinine hizmet edecek bir insan olmayı o çocuğa nasip eyle. Yine eşimle gözümü ve gönlümü her türlü zina ve günahtan muhafaza eyle. Yeni kurduğumuz yuvamıza mutluluk ihsan eyle. Aramızda sevgi ve muhabbet bağlarını oluştur. Bu güzel evlilik vesilesiyle beni ve eşimi bağışla. Birbirimizi anlayışla karşılayabilmeyi bizlere nasip eyle. Ve buna benzer güzel hayır dualarında bulunarak ileriki hayatlarını düzene sokmalar için güzel isteklerde ve temennilerde bulunsunlar. Bunun arkasından gelin ve damat her ikisi de iki rekat namaz kılsınlar. Bu da Resulullah'tan gelen sünnet amellerden bir tanesidir. Ve bu namaza da zifaf gecesinin namazına niyet ediyorum diye niyetlensinler. Bu da tıpkı sabah namazı gibi iki rekattır. Bir tane Fatiha ve arkasından da herhangi bir sureyi okuyarak her ikisi de ne yapsın? Bu namazı kılsınlar. Her iki tarafta bedensel temizliğe dikkat etsinler. Ter kokusu, ayak kokusu gibi kötü kokular ilk günde birbirlerini rahatsız etmesin. Çünkü bu tür şeyler insanın zihninde derin yaralar açıyor. Ve her ilişki anında da akıllarda tekrar canlanıyor. Ve bu da taraflar arasında iticilik meydana getiriyor. O yüzden dolayı da her iki tarafta ne yapsın? Güzel kokular sürünsün ve kötü kokulardan uzak dursunlar. Damat gelinin yanında güzel ve latif sözler kullansın. Düğünün zorluklarından, sıkıntılarından kesinlikle bahsetmesin. Çünkü bu daha o ilk günden, evliliklerine adım attıkları ilk günden olumsuzluklar oluşturmaya başlayacaktır. Ve gelin hanımın kalbinde eşine karşı bir takım kinlerin oluşmasına vesile olacaktır. O yüzden de kesinlikle ve kesinlikle nedir? Kötü olaylardan, kötü sözlerden uzak durması gerekiyor damat adayımızın. Yine gelin hanım O gece aşırı tedirgin olacaktır. İlk defa böyle bir ortamla karşılaştığı için de psikolojik olarak da bir rahatsızlık gösterecektir. Damat adayımız başta gelin hanımı bu konuda rahatlatması gerekiyor. Yine cinsel ilişkinin adabıyla ilgili bir takım hadislerimiz ve tavsiyeler vardır. Bunlara da inşallah dikkat ettiğimizde bu güzel geceyi usulüne uygun, adabına uygun bir şekilde gelin ve damadımız geçirecektir inşallah. Bunların yani bedensel lezzetlerin dışında bir de manevi usuller var. Cinsel ilişkide bulunmanın zahiri adabının yanı sıra ilişki esnasında bazı manevi sünnetlere de riayet etmek müstahaptır. Bu manevi edeplerden biri de önceden de bahsettiğimiz gibi abdest almaktır. Bu psikolojik olarak nedir? Her iki tarafa da doğru bir iş yaptıklarını, güzel bir iş yaptıklarını hissettirecektir. Abdestin felsefesi birbirine helal olan kadın ve erkeğin cinsel ilişkide bulunmasının ibadet olarak algılanmasıdır. Yani her iki taraf da bunu anlayacak ki biz bugün ibadet ediyoruz. Yani Rabbimizin bize helal kıldığı bir şeyi yerine getirerek Rabbimizin rızasını kazanıyoruz düşüncesine girmeleri gerekiyor. Bu düşünceyle İslam'a tabi olan Müslümanlar cinsel birleşmeye bir ibadet gözüyle her zaman için bakabilirler. Sadece bu zifaf gecesi değil, diğer zamanlarda da eşlerin birlikte olmaları aynı şekilde nedir? İbadet niteliklidir. İnsanın kendi eşiyle birleşmesi esnasında şeytan onları saptırmak isteyecektir. Bu mümkündür ve gerçekten şeytanın özellikle de fırsat kolladığı zamanlardan bir tanesi de bu ilişki anıdır. Nefislerini kabartarak ne yapacaktır? Onları o biraz önce saydığımız ibadet boyutundan çıkartıp günah boyutuna doğru çekmeye çalışacaktır. Bu konuda da eşler çok dikkatli olmalıdır. Gelen hadislerde de cinsel münasebete başlarken Eûzu billahi mineşşeytanirracim, yani kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım demek manasında. Yani daha bu cinsel münasebetin başında şeytanı kendilerinden uzaklaştırması gerekiyor. İlişki esnasında dikkat edilmesi gereken mevzulardan biri de ilk etapta Kadının rahatça doyuma ulaşmasını sağlamak. Bu çok önemli. Genelde ailelerde yaşanan sıkıntılardan bir tanesi de bu. Affedersiniz, erkekteki erken boşalma erkeği güçsüz bırakıyor ve kadın tam zevk alacağı zaman ilişki bitmiş oluyor. Bu da kadının psikolojisinde büyük bir şekilde olumsuz etki bırakıyor. O yüzden dolayı da ilk başta bayanların tatmin edilmesi tavsiye ediliyor. Cinsel ilişki ile ilgili dikkat edilmesi gereken diğer bazı kurallar da vardır. Onlardan bazılarını şu şekilde izah etmeye çalışalım. Her işin iyi bir şekilde gerçekleşmesi için uygun bir ortam ve zamana ihtiyaç duyulduğu muhakkaktır. Zaman ve mekana ayak uydurularak yapılan işlerin yapıcı ve etkili eserleri vardır. Her işin ortamını güzel bir şekilde tanımak ve o ortamı hazırlamak yaşantının akıl üzerine kurulu olduğunu gösterir. Biz bu zaman ve mekan şartlarını göz önünde bulundurarak cinsel ilişki konusuna değinelim burada. İslam dini cinsel ilişkinin gerektirdiği zaman ve mekanlar için bir takım şartlar koşmuştur. Bunlardan bir tanesi de zaman şartıdır. Cinsel ilişkide bulunmak zaman açısından bazen haram, bazen mekruh, bazen de mustahaptır. Bu vakitleri ve durumları kısa bir şekilde felsefesine değinerek açıklayalım inşallah. Cinsel ilişkinin mustahap olduğu anlardan bir tanesi mübarek Ramazan ayının ilk gecesidir. Yani hilal göründü artık ve yarın Ramazan ayı. O gece nedir? İlk gecedir. Bu sünnettir, bu gecede ilişkiye girmek. İkincisi pazartesi akşamı. Bu gecede birleşme sonucu dünyaya gelen çocuğun kaderi iyi olur. Ayrıca Kur'an hafızı da olma ihtimali vardır. Üçüncüsü salı akşamı. Bu gecedeki birleşmeden dünyaya gelen çocuk dine bağlı, şefkatli, ele açık, hoş kokulu, gıybet ve iftiradan uzak birisi olur. Dördüncüsü perşembe akşamı. Çocuğun kadı, yani şer'i hakim ve alim olacağı ümit edilmiştir.
Beşincisi, Perşembe günü öğle vakti. Eğer kadın bu vakitte hamile kalırsa çocuk ihtiyarlayıncaya kadar şeytan ona yaklaşamaz. Yüce Allah ise ona dinini, dünyasını, sıhhatini ve kurtuluşunu rızık olarak ihsan edecektir. Altıncı olarak cuma akşamı yatsı namazından sonra çocuğun iyi ve büyük bir hatip olacağı umulmaktadır. Yedinci olarak cuma günü ikindi vakti çocuk meşhur bilginlerden olur buyruluyor. Sekizincisi de kadının birleşmeyi arzuladığı zaman. Bu son kısım aynı zamanda sadaka hükmündedir. Yani kadın istediğinde şartlar uygunsa birlikteliğin sağlanması lazım. Bunlar sünnetlerdi. Şimdi cinsel ilişkinin haram olduğu durumlara bir bakalım. Hadislerimizde dört yerde cinsel ilişkinin haram olduğundan bahsedilir. Birincisi, cinsel ilişki ciddi bir şekilde kadın ve erkeğin veya ikisinden birinin sağlığını tehlikeye soktuğu zaman, yani cinsel ilişki bir tarafa zarar vermemesi gerekiyor. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. İkincisi, mübarek Ramazan ayında kadın ve erkek veyahut da ikisinden birisi oruçlu olduğu zaman, yani oruçluyken cinsel ilişkiye girmek haramdır. Üçüncüsü, kadının hayızlı ve adetli olduğu zamanda ilişkiye girmek haramdır. Son olarak da kadın veya erkek ikisinden birinin hacda ihramlı olduğu vakit, çünkü ihramlıyken cinsel münasebette bulunmak haramdır. Şimdi cinsel ilişkinin mekruh olduğu durumlara bir bakalım. Önce mekruh ne? Bunu açıklayalım. Mekruh haram değil ama yapılması da hoş olmayan davranışlara diyoruz biz. Cinsel ilişkide de gerek zaman açısından olsun, gerek mekan açısından, gerekse tavırlar, hareketler açısından bir takım mekruhlar vardır. İnşallah bizler de elimizden geldiği kadar bu mekruhlardan uzak duralım. Birincisi, ay Akrep burcundayken ışığının altında ilişkiye girmek. Bu zamanlardaki ilişki sonucu meydana gelen çocuk, İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın buyurduğuna göre düşük olarak dünyaya gelir deniyor. İkincisi, Deprem olduğu gün ve gece veya gündüz kızıl ve kara yellerin estiği vakit. Bu da mekruh vakitlerden. Üçüncüsü zeval vakti. Yani tam öğlen namazını kıldığımız vakit, yani güneşin tepemizde olduğu vakit. Bu zamanda anne rahmine yerleşen nutfenin çocuğun gözlerinin şaş olmasına sebep olma ihtimali vardır. Aziz müminler, burada gerçekten dikkat edelim. Belki toplumda görüyoruz, bazı kişilerin gözlerinde bir şaşlık var. Kimse onun sebebini bilmiyordur. Oysa ki bakınız hadiste ne yapıyor? Bu noktaya değiniliyor ve öğlen vaktinde, o zeval vaktinde ilişkiye girildiği takdirde çocuğun şaşı olma ihtimali vardır buyuruyor. O yüzden de inşallah dikkat edelim ve doğacak çocuklara böyle bir zulümde bulunmayalım. Dördüncüsü, tan yerinin ağarmasından güneşin doğuşuna kadar olan zaman, yani tan yerinin kızıllığı ve sabah güneşinin arasındaki vakit. Bu da uygun değil. Beşinci olarak güneşin batışından kızıllığın kayboluşuna dek olan zaman zarfı, yani güneşin şer'i olarak batma zamanına diyoruz. Altıncısı, Ramazan ayının ilk günü hariç her ayın birinci, orta ve son günlerinin geceleri. Hatırlarsanız Ramazan ayının ilk gecesinde cinsel ilişkinin sünnet olduğundan bahsetmiştik. Onun dışındaki diğer ayların gecelerinin başlangıcından bahsediyoruz burada mekruh olarak. Elbette burada bahsettiğimiz kameri aylar, yani bu Arap ayları dediğimiz aylar. Normal bizim miladi Ocak, Şubat dediğimiz aylar değil. Buna da dikkat edelim. Yedinci olarak Ramazan bayramı gecesinde, zira çocuğun fazla parmaklı olabileceği muhtemeldir. Sekizinci olarak yine Kurban Bayramı gecesi. Bu gecede çocuğun parmaklarının az veya çok olabileceği ihtimali verilmiştir ki toplumda da ne yapıyoruz? Görüyoruz. Biz bazen bakıyorsun yandan bir parmak daha çıkmış, altı parmaklı insanlar görebiliyoruz. Bunda da bakınız hadiste belirttiği gibi Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı gecelerindeki ilişkinin böyle olumsuz bir etkisi de varmış. Dokuzuncu olarak yolculuk gecesi.
Çocuğun kendi malını boş ve haksız yere harcamasından korkulmaktadır. Onuncu olarak her ayın yirmi dokuz ve otuzuncu gecesi. Bu gecedeki ilişkiler çocuğun düşmesinden, felç olmasından veya zalimlerin yardımcısı olup halka zulmedeceğinden korkulur. On birinci olarak gecenin ilk saatinde. Çünkü çocuğun büyücü olması veya dünyayı ahirete tercih eden birisi olması mümkündür. O yüzden dolayı da gecenin ilk saatlerinde nedir? Böyle bir ilişkiye girilmemesi tavsiye ediliyor. On ikinci olarak yolculukta eğer gusül etmek için su bulmak mümkün değilse, ancak cinsel ilişkiye girilmediği takdirde de canına veya dinine zarar gelirse sakıncası yoktur. Yoksa yolculukta ne yapılmaması gerekiyor? Elinden geldiği kadar bu e, ilişkiden uzak durulması gerekiyor. Elbette bu tabii e, eski zamanlardaki imkanların yeterli olmayışından dolayıydı. E, günümüzde öyle bir e, durum fazla söz konusu değil. Genelde gittiğimiz misafirliklerde veya otellerde kaldığımız yerlerde banyo yapma imkanı oluyor. O yüzden dolayı da belki dönemimiz için bu mekruhiyetten çıkmış olabilir. on üçüncü olarak da güneş ve ayın tutulduğu gece ve gündüz vaktinde. Çünkü biliyorsunuz insanın bedeninin büyük bir kısmı suyla kaplı olduğu için bu güneş ve ay tutulmasında da ne yapıyor? İnsanın bedeni etkileniyor. O yüzden dolayı da o gecede yapılacak ilişki nutfenin zayıf olmasına ve doğacak çocukta bir takım eksikliklerin meydana getirebileceği göz önünde bulunmuştur. Bir de cinsel ilişkinin mekanıyla ilgili bir takım tavsiyeler var. Bazı yerlerde cinsel ilişkinin mekruh olduğu kaydedilmiştir. Bunlardan bir tanesi vücudun ön veya arka kısmının kıbleye doğru gelecek şekilde olması. Bundan sakınmamız gerekiyor. Yüzümüz veya arkamız kıbleye dönük olmaması gerekiyor ilişki anında. İkincisi açık havada üstü açık bir şekilde evin üzerinde. Diyor böyle bir ilişkide de çocuğun iki yüzlü ve bidat sahibi olmasından korkulur buyruluyor. O tabi eskidendi biliyorsunuz. Hep dışarılarda yatıyorlardı. Damların üzerlerinde yatıyorlardı. Ama şimdi artık belki köy yerlerinde vardır ama günümüzde bu apartman yaşam şeklinde böyle şeylerde fazla söz konusu değil. Yine güneş ışınlarının direkt olarak vurduğu yerde üstü açık bir şekilde ilişkiye girilmesi mekruhtur deniyor. Bu şekilde doğabilecek çocuğun ölünceye kadar fakir ve perişan olması da mümkündür buyuruluyor.
Dördüncü olarak meyveli ağacın altında ilişkiye girilmesin buyuruluyor. Çünkü gelecekte çocuğun kan dökücü veya zulüm odağı olmasından korkulur. Beşincisi yol kenarında ve umumi geçitlerde, yani insanların gelip gittiği, geçtiği yerlerde ne yapılmaması gerekiyor? İlişkiye girilmemesi gerekiyor. Altıncı olarak gemi yolculuğunda, o da sürekli karadan uzak olduğu için, suyun üzerinde olduğu için insanda etki bırakacağından bahsediliyor. Yedinci olarak da ister çocuk ister büyük olsun bunlardan birisinin onları görebileceği, konuşmalarını ve nefes seslerini duyabileceği bir yerde. Böyle çiftlerin dünyaya gelen çocukları zinakar olabilir deniliyor. Bazen gerçekten insanlar duyduğu seslerden de tahrik olabiliyorlar. O yüzden dolayı da etrafta birileri varsa dikkatli olunması gerekiyor. Yüce Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki eğer birisi eşiyle cinsel ilişkide bulunur ve bunları o halde uyumamış olan çocuk görürse veya söz ve nefeslerini işitirse onlardan dünyaya gelecek çocuk belalardan kurtulamaz. Ayrıca zinakar olması da muhtemeldir buyuruluyor. Yine Vesailü Şia kitabında Yüce Peygamberimizin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Allah'a andolsun ki erkek hanımıyla cinsel ilişkide bulunur ve o esnada onları çocuk görür ya da konuşmalarını veya nefeslerini işitirse o çocuk asla doğruluğa erişmez buyuruluyor. Cinsel ilişkiyle ilgili de İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan güzel bir hadis var ve şöyle buyuruyor İmam. Üç şeyi kargadan öğreniniz. Bir, cinsel ilişkide bulunmayı. Çünkü diyor onlar gizli olarak ilişkide bulunurlar. Yani kimse kargaların cinsel ilişkiye girdiğini görmemiştir. İkincisi, sabah erkenden rızık peşine gitmeyi. Üçüncüsü de tehlikeyi sezdiklerinde ondan uzaklaşmayı. Bakınız, karga o kadar da sevilen bir hayvan değildir. Sesi de çok kötüdür. Ama üç tane güzel haslet var diyor kargada ki bunlardan bir tanesi de neymiş? Cinsel ilişkide bulunmak. Onlar diyor çünkü gizli cinsel ilişkide bulunurlar. Cinsel ilişkiyle ilgili diğer birkaç mekruh daha var. İnşallah onlar da bahsederek dersimizi sonlandıracağız. Bir tanesi ayaküstü durarak cinsel ilişkide bulunmak.
Nitekim ayaküstü cinsel ilişki kurulduğunda doğacak çocuğun yatağını ıslatması mümkündür buyuruluyor. Başka bir mekruh, kadın ve erkeğin saçlarına kına veya benzeri boyalar çalarak cinsel ilişkide bulunmaları. Başka bir mekruh, cima esnasında Allah Celle Celaluhu'nun zikrinden başka şeyler konuşmak. Yani o ilişki ortamında da yani boş şeylerden, gereksiz şeylerden bahsetmemeliyiz ve elimizden geldiği kadar nedir? Sessiz bir şekilde ilişkiye girmeliyiz. Başka bir mekruh, cima esnasında bayanın avret yerine bakmak. Bu da mekruhlardan bir tanesi. Cinsel ilişkiden sonra eşlerin aynı bez parçasıyla avret yerlerini temizlemesi de mekruhtur. Evet aziz müminler, bu kadar mekruhtan bahsettik. Bu tabi çocuk yapmayı düşünenler için ve çocuk yapılacak esnada olan mekruhlardır. Yani diğer zamanlarda yapacağımız ilişkilerde bazı mekruhları yapsak da herhangi bir cezası söz konusu değil. Bunu da göz önünde bulunduralım inşallah. İnşallah bizler de yaşantılarımızda bu sayılan mekruhlara, haramlara, sünnetlere riayet edenlerden oluruz ve Rabbimizin rızasına uygun bir cinsel birliktelik yaşamımıza katmış oluruz inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.